Ekipler dairenin çeşitli yerlerinde enkaz altında kalan aileye sırayla ulaşırken beş buçuk saatlik arama kurtarma çalışması sonucu ailede en son kurtarılansa İsmail Erdem İstegün oldu.
Ee, bize ulaştıkları zaman çok bir malzeme şeyi eksiği vardı. Çok malzeme yeterliliği yoktu. Sırasıyla ilk önce e, babamı, sonra ab- e, ablamı, sonra büyük ablamı ve en son beni çıkarmaya çalıştılar. Onlar e, büyük ablam çıktıktan sonra en son ben çıkacaktım. Tabii hani yeterli bir alan da olmayınca e, çıkarılan molozlar bir yığın haline gelmişti. E, artçı sarsıntılar nedeniyle o molozlar tekrardan üstüme gelince ben birazcık geç çıkarıldım.
Bir yıl sonra İstegün ailesi kendilerini enkazdan çıkaran AFAD gönüllüsü Gökhan Erdem'le bir araya geldi. İstegün ailesi Erdem'le bir araya gelince gözyaşlarına hakim olamadı.
Ben Erdem'de çok korktum ama çünkü Erdem aşağıda bayılıp duruyordu sürekli.
Enkazın içine girdikten sonra artçı sarsıntılar geldi, devam ediyordu. Büyük bir artçı sarsıntı daha oldu. Enkaz tam çökmemişti. Yani bina oturmamıştı tam yerine. İçerideyken kolon ve duvar patladı, tekrar üzerimize yıkıldı. Oradan epey büyük bir tekrar korkuya kapıldık. Zar zor kendimi dışarı attım. Yani mahşerdi açıkçası. Artık sarsıntılar durmuyor. Ne olacağımızı bilmiyoruz. Dışarıda kar, yağmur var. Elektrik yok. İnsanlar durmadan sağa sola koşuşturuyor. Oturup ağlamaya başladım. Nasıl yaparız, nasıl ederiz ya. Ama yapacak bir şey yok. Soğukkanlılığımızı korumamız gerekiyor. İçeri girdim. Yaradana sığınıp, Ya Rabbi dedim, bu aileyi kurtarmadan çıkmayacağım buradan. Çok şükür aileyi kurtardık. Nisa, babası Ebrar, en sonunda İsmail Erdem'e beş buçuk saatlik bir çalışmanın ardından enkazın içinden beraber çıkmayı başardık elhamdülillah.